Haftanın Notları programı devam ediyor efendim. Bugünkü ilk konuğumuz Profesör Doktor Alparslan Baksu, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı. Bugün kendisiyle menopozu konuşacağız. E, belirtilerini ve tedavisinden bahsedeceğiz. Hoş geldiniz efendim programımıza.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. E, herhalde her kadının kaçınılmaz sonu diyebiliriz değil mi menopoz için? E, menopozdan bas- başlayalım dilerseniz. Belirtileri nelerdir, tedavisi var mıdır? Devam edelim.
Tabii ki. E, <clears throat> menopoz, önce isterseniz kelime anlamından bahsedelim.
Hı hı.
E, son adet demek. Ama biz tıpta menopozu e, bir yıl adet görmeme şeklinde e, tanımlıyoruz. Yani yumurtalık fonksiyonlarının gitmesiyle birlikte son adet görülüp bir yıl süreyle adet görmemeye menopoz diyoruz. Tabii e, bütün kadınları ilgilendiren e, bir süreç bu. Neredeyse kadın yaşamının yaklaşık üçte birlik bir dönemi menopoz sonrasında geçecek. Onun için e, çok önemli bir dönem. Çünkü e, beraberinde getirdiği bir takım değişiklikler ve problemlerle yaşam kalitesini aslında önemli oranda bozabilir. Tabii bu, bu bozulma derecesi kişiden kişiye değişebilir. Ee, ne gibi değişiklikler oluyor menopozda?
Hı hı.
Önce menopoz yaşından bahsedelim. Ülkemizde ortalama menopoz yaşı kırk yedi civarında.
Hı hı.
Ee, Batı ülkelerinde bu dünyada e, elli bir yaşları civarında. Bunu ne etkiliyor menopoz yaşını? Ailesel faktörler, kalıtımsal faktörler, e, doğum sayısının artması menopoz yaşını öteliyor.
Hı hı. Hı hı.
Sigara, alkol kullanımı menopoz yaşını öne doğru çekiyor. E, yumurtalıklarla ilgili geçirilmiş bir takım ameliyatlar yine e, menopoz yaşını öne doğru çekebiliyor.
Hı hı.
Kanser nedeniyle kemoterapi, radyoterapi gibi tedavilerin görülmesi de maalesef menopoz yaşını öne doğru çekebiliyor.
Öne doğru.
Evet.
Hı hı.
Menopoza girmeden önce kadınlarda öncelikle adet düzeninde değişiklikler başlıyor. Önce adetlerde kısalma aralarının yaklaşması, daha sonra aralarının açılması şeklinde bir dönem yaşanıyor ve en sonunda da son adetle birlikte artık adetten kesiliniyor. Bu dönemde ne gibi vücutta değişiklikler oluyor?
Hı hı.
Bir kere e, östrojen hormonunun azalması sonucu oluşan değişiklikler bunlar. En sık belirtiler menopozal yakınma dediğimiz aslında e, bütün kadınların da bildiği e, ateş basması, gece terlemeleri, uykusuzluk, huzursuzluk, konsantrasyon bozukluğu, bazen cinsel istekte azalma, libidoda azalma yani, e, konsantrasyon güçlüğü ve depresif bulgular gibi bulgular eşlik edebiliyor bu sürece.
Hı hı. Hı
E, ayrıca ilerleyen dönemde östrojen hormonunun azalmasıyla birlikte e, genitoüriner sistem dediğimiz alt idrar yolları ve vajina bölgesindeki dokuların östrojen eksikliğinden dolayı bir takım yapısal değişiklikleri olmaya başlıyor. Bu nedenle de sık idrara çıkma, idrar kaçırma, cinsel ilişkide şiddetli ağrı, yanma, sık sık bu bölgedeki enfeksiyonlar gibi bir takım bulgular da görülebiliyor.
hı.
Uzun dönemde olan etkiler ise kas, bağ ve kemik dokusundaki değişiklikler. Hepimizin bildiği gibi bu dönemde de kemik erimesi dediğimiz osteoporoz, e, kadının yaşam kalitesini etkileyen en önemli değişikliklerden.
Hı hı. Hocam e, yaşam koşullarından, artık yaşadığımız toplumda yediğimiz içtiğimizden vesaire hepsini toplarsak eğer, gençlerde de artık erken menopoz görülmeye başladı.
Tabii ki e, ortalama kırk beş ila elli beş yaş dersek kırk yaşın altı çok erken menopoz, prematür menopoz diye tanımlayabiliriz. Tabii ki menopoz yaşında beslenme, sağlıksız beslenme, stres çok önemli bir yer tutmakta. Bu nedenle günümüzde tabii ki erken menopoz biraz daha sık görmeye başlıyoruz diyebiliriz.
Peki hocam, menopozu geciktirmek için yapacağı, yapabileceğimiz bir şeyler var mı?
Yani menopozu geciktirmekten şunu anlıyorsak, yani doğurganlık yaşını ileriye atmak gibi bir tanımlama yapıyorsak bu mümkün değil.
Evet.
Çünkü burada biyolojik bir saat söz konusu. Saat belli bir şeyde, disiplinde işliyor. Yani yumurtalıkların rezervinin, yumurtalıkların doğurganlık kapasitesinin bittikten sonra bunu değişik etkenlerle veya ilaçlarla geriye döndürmek mümkün değil. Ama burada bizim amacımız kadının yaklaşık olarak yaşamının üçte birlik bir dönemi tutan bir dönemde yaşam kalitesini çok ciddi bir şekilde etkileyen bu yakınmaları önemli oranda hafifletmek, tedavi etmek. Esas amacımız bu.
Hı hı.
İlaçlarla bu dönemde adet gördürebiliriz tabii ki dışarıdan verdiğimiz hormonlarla, ama bu şu demek değil. Yumurtalıklar çalışıyor, doğurganlık da yerine geldi. Hayır, bu değil.
Hı hı.
Bu bizim vücudun oluşturmadığı hormonları dışarıdan vücuda zarar vermeyecek oranlarda ve bu hormonların eksikliğine bağlı sorunları tedavi etmek amacıyla uyguladığımız bir tedavi.
Tedavi. Hı hı. Peki menopoz döneminin riskleri nelerdir?
Menopoz döneminde erken dönemde e, menopoza girilen yıllarda yaklaşık olarak bir iki yıla, bir iki yıl ila beş yıl kadar süren dönemde klimakterik semptomlar dediğimiz bu terleme, ateş basması, konsantrasyon bozukluğu, cinsel istekte azalma, depresif mood gibi yaşam kalitesini gerçekten bazen çok ileri düzeyde bozan yakınmalar olabiliyor. Bu yakınmalar e, eğer kişi aktif çalışma hayatında ve gerçekten sosyal yaşamını çok ileri düzeyde bozuyorsa mutlaka tedavi ihtiyacı var.
Hı hı.
Tabii her kişide, her kadında aynı düzeyde yakınma olmuyor. Bu biraz da aslında şeyle ilgili, kişinin menopoz öncesi dönemde yaşam standardı, yaşam kalitesi ve menopoza hazırlanmasıyla ilgili. Biz beyin olarak menopozu çok katastrofik bir dönem olarak algılıyorsak, yani bu dönemde çok ağır şikayetleri olacağını düşünüyorsa ve bedensel ve ruhsal olarak bu döneme hazır değilse tabii ki hissettiği şikayetler ve o dönemdeki bulgular biraz daha şiddetli geçebilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama menopoz dönemindeki oluşan bulguların, yakınmaların önemli bir kısmını bizim tedavi etme şansımız var. Tabii bu yakın takiple olacak.
Hı hı.
Bu klimakterik semptomlar dediğimiz menopozdaki ateş basması, terleme eğer hafif düzeydeyse genel önlemlerle veya bitkisel kökenli bazı ilaçlarla tedavi edebiliyoruz. Eğer ağır düzeydeyse bu kişilere mutlaka hormon tedavisi veriyoruz ki hormon tedavisi bu yakınmaları yüzde seksen doksan oranında tedavi edebiliyor.
Hı hı.
Ayrıca süreç biraz daha ilerleyince yaşam kalitesini çok daha etkileyen vajinal kuruluk, atrofi, yani genitoüriner sistemin alt kısmındaki e, doku değişikliklerine bağlı şikayetler çok önemli. Çünkü e, birçok kadın menopoz döneminden sonra sanki cinsel aktivitesinin sonlanması gerektiğini hissediyor. Çünkü vajinadaki e, doku değişikliklerine bağlı olarak cinsel ilişki çok ağrılı hale geliyor. Oysa düzenli takip olan bir kadında biz bu bölgedeki değişiklikleri genel olarak hormon değil de o bölgeye lokal olarak vajinal tablet, fitil yani krem gibi veya kayganlaştırıcı gibi tedavilerle çok rahatlıkla kadının cinsel hayatını eski haline getirme şansımız oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yani bu çok yanlış bilinen bir şey. Menopozdan sonra genellikle kadınlar cinsel aktiviteden uzak durma eğiliminde. Bu kesinlikle yakın takip ve tedaviyle düzeltilebilecek bir durum.
Uzun dönemde de e, kas ve bağ dokusu ve kemiklerdeki erime söz konusu tabii. Aslında kemiklerdeki erime sadece menopoz döneminde değil, hem erkekte hem kadında yaklaşık olarak otuzlu yaşlar civarında başlıyor. Ama o dönemde çok yavaş yavaş ilerliyor. Eğer kadın menopoz dönemi öncesi düzenli fiziksel aktivite yapıyor, spor yapıyor, örneğin e, düzenli yürüyüşler, fiziksel aktivite, dans gibi aktiviteler yapıyorsa, kas kemik kütlesi sağlıklıysa, menopoza girerken hazırlıklıysa o zaman bu süreci daha rahat atlatabiliyor. Menopozdaki hızlı kemik erime süreci menopoz dönemindeki bir takım yaklaşımlarla da hafifletme şansımız var. Burada da yine fiziksel aktivite çok önemli. Tabii diyet de önemli. Diyette ne öneriyoruz? Bir kere kalsiyumdan zengin bir e, gıda öneriyoruz. Yani süt ürünleri, yeşil sebzelerin bol tüketilmesi. Ayrıca ilave olarak ağızdan tablet şeklinde günlük belli bir miktarda kalsiyum. Tabii beraberinde D vitamini de çok önemli. Aralıklı olarak kandaki D vitamini seviyelerine bakarak D vitamini seviyesini belli düzeylerde tutmak, kemiklerdeki yaşlanmayı, osteoporozu önemli oranda azaltma şansına sahip olabiliyoruz. Tabii östrojen tedavisi de bu sürece olumlu bir katkı sağlıyor ama sırf kemik erimesini önlemek için artık östrojen tedavisi vermiyoruz. Çünkü e, östrojen tedavisi dediğim gibi artık e, menopoz dönemindeki bu tedaviler tamamen bireysel hale döndü. Kişiye özel tedavi uyguluyoruz. Benim ilk uzmanlık yıllarımda bin dokuz yüz doksanlı yıllarda, yani otuz yıl önce kabul edilen konsepte menopoza giren her kadına neredeyse hormon tedavisi veriyorduk. Buradaki e, argümanımız menopozdaki hormon tedavisinin biraz önce bahsettiğim faydaları dışında kadınlarda kalp damar hastalıkları riskini de çok önemli düzeyde azalttığı yönündeki inanışlardan kaynaklanıyordu.
Hı hı.
Fakat artık günümüzde çok uzun süreli menopoz tedavisi vermiyoruz. Çünkü beş yıldan daha uzun bir ağızdan sistemik olarak alınan hormon tedavilerinin bir takım sakıncaları olabiliyor. Özellikle meme kanser riskinde çok ileri düzeyde değil ama çok çok hafif düzeyde bir artış, uygun düzeyde verilmezse rahim kanseriyle ilgili bir risk artışı ve kadında pıhtıyla ilgili tromboembolik hastalıklar dediğimiz bir takım pıhtılaşmayla ilgili hastalık risklerinde arttırabiliyor. Bu nedenle hastaların E, sağlık öykülerini, geçmiş hastalık öykülerini çok iyi değerlendirip hangi hastalara bu tedavileri hangi dozda ne kadar vereceğimizi çok iyi belirlememiz gerekiyor.
Belirlemek gerekiyor. Hocam peki son olarak bunu da sormak istiyorum. Menopoz yaşını e, bilebilme şansımız ya da hesaplayabilme şansımız var mı?
Bir kadının tabii ailesindeki menopoz yaşı önemli oranda belirleyici. Sigara kullanıyorsa bir iki yıl aşağıya geliyor menopoz yaşı. Doğum sayısı yoksa yine daha erken menopoza girme şansı var. Yine çok erken adet gördüyse daha erken menopoza girme şansı var. Ayrıca, e, bir takım hormon testleriyle biz artık günümüzde, e, doğurganlık kapasitesi dediğimiz testler yapıyoruz belli aralarla.
Hı hı.
E, çünkü kadınlarda artık, e, evlenme ve doğum yaşı da ileriye doğru gittiği için bu açıdan da değerlendiriyoruz yıllık takiplerimizde. Bu takipler sırasında hormonlar bize bazı sinyaller verebiliyor tabii. Kadınlarda <clears throat> yumurtalık rezervlerinin azalmasıyla ilgili bulgular gördüğümüzde bu kişiye, e, belli bir zamanda, tabii şu yıl diye değil ama hani ne kadar süre erken menopoza girebileceğiyle ilgili yorumlar yapabiliyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam katıldığınız için programımıza.
Ben teşekkür ederim. İyi programlar diliyorum.
Teşekkür ederiz.